Bütün açıklamalara rağmen, bütün tespitlere rağmen biliyorsunuz çok yoğun bir gündem oldu. Dolu dolu bir gündem oldu. Fenerbahçe'nin başından beri iddia ettiği şeyler yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Bütün bu olanlara rağmen takımımız önüne bakıyor. Benim için önemli olan 90 dakika son derece azimli ve istekli bir takım vardı. Her şeyini ortaya koydu. Bütün ekibimiz, yedeklerinden Samandıra'daki herkes, yöneticilerimizden herkes kenetlenmiş vaziyetteyiz. Her geçen gün daha iyiye gideceğiz. Ekibimizle gurur duyuyoruz, takımımızla gurur duyuyoruz. Şu anda Beşiktaş maçına kenetlendik. İnşallah her geçen gün daha iyi bir Fenerbahçe göreceksiniz. Hepinize de teşekkür ederiz desteğiniz için de. Biz önümüze bakıyoruz. Biz bunların çoğunu zaten biliyorduk. Başından beri aynı şeyleri söylüyorduk. Biz önümüze bakıyoruz. Hak yemeyen bir takımız. Biz sahada mücadelemizi veriyoruz. Vereceğiz. Tekmeye kafayla giren bir takımımız var. Ve dediğim gibi dışarıda olanlar bizi etkilemiyor. Biz önümüze bakıyoruz. Bu bizim kendimizin, yönetimimizin takip edeceği bir şey. Futbolcularımızı ilgilendiren bir konu değil. Bakın bunu ortaya çıkardılar. Çıkaranları tebrik ediyorum. Onların da üstüne sonuna kadar gideceğinize inanıyoruz. Adil ve şeffaflık lazım. Geçmişe değil, bunu bir fırsat olarak görüp yeni bir sayfa Türk sporu için, Türk futbolu için yepyeni bir sayfa açılacak bundan sonra. Ben ona inanıyorum. Ben bundan umutluyum bu gelişmelerden. Çünkü olması gereken buydu. Dibi gördük bu işlerde maalesef. Biraz daha da olaylar çıkacak diye tahmin ediyorum. Ama bunu iyi kullanıp lehimize çevirip içimizdeki çürümüş olanları attığımız zaman Türk futbolu çok daha ileri gidecek, çok daha iyi noktalara gidecek. Dolayısıyla tekrar federasyonumuzu ve bu işi ortaya çıkaranları, üstüne gidenleri tebrik ediyorum. Ve sonuna kadar bize takipçisi olacağız. Ama ben inanıyorum ki son derece adil ve şeffaf yürüyecek bu süreç. Çok önemli bir dönemeç Türk futbolu adına, Türk sporu adına. Bu adaletsizlik, bu kokuşmuşluk sona erecek. Ben ona inanıyorum, biz umutluyuz. Şimdi ben öyle böyle dedikodular üzerine hareket etmeyeceğiz. Her şey yavaş yavaş çıkacak. Spekülasyonlara lüzum yok. Her şey ortaya çıkacak. Biz buna inanıyoruz. Çıktıkça konuşuruz. Zaten İstanbul'a dönünce buna bakacağız. Biz taraftarımızı çok seviyoruz. Bugün az sayıda taraftarımız vardı ama gördünüz nasıl destek verdiler bize. Çok gururluyuz. Beşiktaş'ta da böyle olacak. Bundan sonra zaten sadece takım değil taraftarımızla beraber. Yani bu şampiyonluğu taraftarsız yapamayız. Onlar çok önemli. Bugün de gördünüz. Burada az sayıda Fenerli vardı ama 90 dakika hep beraber şahit olduk. Çok güzel destek verdiler. Bu da böyle devam edecek. Ben inanıyorum buna. Bence hakem güzel bir maç yönetti. Fena bir maç yönetmedi. Teşekkür ederim. Sağ ol. Kolay gelsin.